Başlamaya çalışalım çünkü malumunuz AK Parti'nin yerel yönetimler kampı başladı. Kızılcahamam'da düzenlenen kampta konuştu Cumhurbaşkanı Erdoğan ve yerel seçimlere ve yeni yol haritasına yönelik de önemli bazı mesajlar verdi orada. CHP'li belediyelere sert eleştiriler yöneltti. Erdoğan'ın gündeminde ayrıca Kayseri'de yaşanan istismar gerilimi de vardı. Cumhurbaşkanı vandallıkla sokakları ateşe vermek kabul edilemez dedi.
Siyasi kazanım uğruna nefret siyasetine tevessül edilmesini acizlik olarak görüyoruz. Birilerinin kendi beceriksizliğinin faturasını savaşlar ve terör sebebiyle evini, barkını, vatanını terk etmek zorunda kalmış sığınmacılara kesme kurnazlığına da göz yumulmamalıdır.
Dün gece Kayseri'de yaşanan istismar gerilimini değerlendirdi. Vandallıkla sokakları ateşe vermek kabul edilemez dedi.
Toplumda yabancı düşmanlığını ve sığınmacı nefretini körükleyerek hiçbir yere varılamaz. Dün Kayseri'de küçük bir grubun yol açtığı müessif olayların sebeplerinden biri muhalefetin bu zehirli söylemleridir. Kim olursa olsun insanların evlerini, akrabalarını yakmak, vandallık yapmak, sokakları ateşe vermek kabul edilemez.
AK Parti 31 Mart yerel seçim sonuçlarını değerlendirmek ve yeni bir yol haritası belirlemek için belediye başkanlarıyla kampa girdi.
AK Parti'de belediye başkanlarıyla istişare süreci Recep Tayyip Erdoğan'ın da katılımıyla Kızılcahamam'da başladı.
Kızılcahamam'da gerçekleştirilen kampın ikinci gününde gözler Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yapacağı açıklamalardaydı.
AK Parti'de milletvekillerinin ardından belediye başkanları da kampa girdi. İkinci gün itibariyle Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da kampa katıldı. Belediye başkanlarıyla bir araya geldi.
Cumhurbaşkanı Erdoğan kürsüye çıktı, gündemi yoğundu. Yerel seçimlere ayrı bir parantez açtı.
Bir önceki yerel seçimlere kıyasla oy oranları ve belediye sayısından ortaya çıkan negatif sapmayı elbette göz ardı etmiyoruz. Her ne kadar ekonomideki zorluklar öne çıkmakla birlikte bunun haricinde sonuçlara etki eden başka faktörlerin de olduğunu görüyoruz. Hatayı da kusuru da kendimizde arıyoruz. İğneyi kendimize, çuvaldızı başkasına batırıyoruz.
CHP'li belediyelerde hedefindeydi. Kamuoyunda tepki çeken Roma gezisi üzerinden İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na yüklendi.
Düne kadar seçim kazanmak için hesapsızca atıp tutanlar, bakıyorsunuz bugün ekmekten suya, ellerinin altındaki her şeye zam yapıyorlar. Allah var. Bu süreçte sadece bir kesime verdikleri sözlere sadık kalıyorlar. Şahsi reklam ajansı olarak kullandıkları bazı medya mensuplarına Roma turuyla diyet borçlarını ödemekte hiçbir kusur etmiyorlar. Eş, dost, akraba, tanıdık çiftliğine çevirdikleri belediyelerde kayırmacılığın adeta kitabını yazıyorlar.
Yeni dönem için AK Parti kadrolarında değişim sinyali de verdi.
İnşallah bu hassas süreci kendi takvimimiz çerçevesinde tam manasıyla bir bayrak değişimi havasında birlik ve kardeşliğimizden taviz vermeden bir kuyumcu titizliğiyle yürüteceğiz. Milletimizin AK Parti'den talepleri gerçekleşene kadar tüm kademelerde gereken adımları atmayı kararlılıkla sürdüreceğiz.
Sahipsiz sokak köpeklerine yönelik düzenlemede de artık sona gelindi. Cumhurbaşkanı Erdoğan halk sağlığını yakından ilgilendiren bu konuya da değindi.
Milletimizi bizar eden başıboş köpek sorunu olmak üzere şu an ülkemizin gündeminde olan meseleleri bu anlayışla kati bir çözüme kavuşturacağız. Son rötuşlarını yaptığımız bu düzenlemenin yasalaşmasıyla birlikte yerel yönetimlere büyük sorumluluklar düşecek. Biz de hükümet olarak sizlere gereken desteği sağlayacağız.
Efendim şimdi de kameralarımızı Kızılcahamam'a çevireceğiz. Esra Ateş bugüne dair notlarıyla karşımızda olacak. Esra, nasıl bir hava hakim şu anda hali hazırda AK Parti kampında, seni dinliyoruz.
Evet Dinç Tunçel, AK Parti'de belediye başkanları ile istişare süreci devam ediyor. Bugün kampın ikinci günü ve birçok bakan bugün kampa katıldı, sunumlarını gerçekleştirmek üzere. Yine Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da bugün kampa katılarak belediye başkanlarıyla bir araya geldi. Öğlen gerçekleşen oturum Yerel Yönetimler Başkanı Yusuf Ziya Yılmaz'ın konuşmasıyla başladı ve konuşmanın ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan sözü devraldı. Seçimi kazanan belediye başkanlarını tebrik ederek başladı sözlerini Cumhurbaşkanı Erdoğan ve ardından aslına bakarsanız Erdoğan'ın konuşmasında en çok dikkat çeken detay muhalefete yönelik eleştirileriydi. CHP'li belediyelere yönelik 1 Nisan'dan sonra vaat yağmuru yerini zam yağmuruna bıraktı dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Yine dün akşam Kayseri'de yaşanan gerginliğin nedeni muhalefetin zehirli ve ayrıştırıcı söylemleridir dedi.
31 Mart yerel seçimleri de elbette Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gündemindeydi. Son sözü millet söyledi, biz de öpüp başımıza koyduk dedi Erdoğan. Aynı şekilde parti içerisinde seçim sonrası değerlendirmelerinde yapıldığına değindi. Cumhurbaşkanı Erdoğan kampın tevazu, samimiyet ve gayret temasının altını çizdi ve belediyeler bizim hizmet siyasetimizin amiral gemileridir diyerek belediye başkanlarına seslendi. Yine başıboş sokak hayvanları düzenlemesine ilişkin çalışmaların devam ettiğini ve bu noktada yerel yöneticilere çokça görev düştüğünü de değindi aynı şekilde. Evet Dinç Tunçel, AK Parti yerel yöneticilerle istişare ve değerlendirme toplantısı bugün de devam ediyor. Kamp yarın sona erecek diyelim ve sözü tekrardan size bırakalım.
Teşekkür ediyoruz Esra Ateş'e. Kampı takip etmeyi sürdürecek Esra bir yandan, biz de sizleri gelişmelerle ilgili bilgilendirmeyi sürdüreceğiz tabii ki efendim.